Herkese merhaba, ben Yes Oyunda. Bugün sizlere bedavaya pizzacı kıyafeti nasıl alınır, işte bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuz başlasın. Bu hilenin farklı türleri de var fakat size en kolay ve en maliyetsiz olanı göstereceğim. Bu hilede bir adet zırha ihtiyacımız var. Bu zırhın rengi fark etmez. Mor veya sarı olabilir. Fakat diğer zırhlarla denediğim kadarıyla olmuyor. Siz gene de deneyebilirsiniz. İlk olarak burada gösterdiğim gibi bir tane zırh giyiyoruz. Şimdi ise zırhı etkinleştiriyoruz. Bazı videolarda pizzacı görevini yapmakla zırhı etkinleştirmeyi aynı anda basmanızı söylüyor. Fakat böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Önce zırhı etkinleştiriyoruz. Ondan sonra pizzacı teslimatı yapıyoruz. Burada pizza görevini yapmayacağız. Direkt okula gideceğiz. Şimdi okula gidiyoruz. Burada okulun içine girmeyi beklemeyin. Direkt oyundan çıkın. Zaten girmeye çalıştığınızda otomatik olarak sizi atacak. Oyundan tamamen çıktıktan sonra, yani alt sekmeden de kapatın. Tekrar giriyoruz. Gördüğünüz gibi oyuna girdiğimde pizzacı kıyafetiyle girdim. Burada çok önemli bir nokta var. Bu kıyafeti kaydetmeniz lazım. Eğer kaydetmezseniz kıyafetler bölümünde pizzacı kıyafetini bulamayacaksınız. Yeni bir kıyafet giydiğinizde tekrar bu pizza kıyafetini giyemezsiniz. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.